Kullarım beni senden sorarlarsa (bilsinler ki) gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatıyor: Sizden evvelki ümmetlerden birinde üç kişi yola çıktılar. Geceyi geçirmek için bir mağaraya girdiler. Derken dağdan bir kaya yuvarlandı ve mağaranın ağzını kapattı. Bunun üzerine şöyle dediler: İyi amellerinizi vesile kılarak dua etmekten başka bizi buradan hiçbir şey kurtaramaz. İçlerinden birisi şöyle dedi: Allah'ım, benim çok ihtiyar annem ve babam vardı. Onlardan evvel ne çocuklarıma ne de köle ve hizmetçilerime bir şey içirirdim. Günün birinde hayvanları otlatmak için uzaklara gitmiştim. Onlar uyuyuncaya kadar da dönmedim. Akşam sütlerini hazırladım fakat onları uyumuş halde buldum. Onları uyandırmayı ve onlardan evvel ailece akşam sütü içmeyi hoş görmedim. Çanak elimde olduğu halde onların uyanmalarını bekledim. Nihayet tan yeri ağardı. Çocuklar açlıktan ayaklarımın dibinde ağlıyorlardı. Derken anam babam uyandılar ve sütlerini içtiler. Allah'ım, eğer bu işi senin rızan için yapmışsam bu kayadan çektiğimiz sıkıntıyı bizden uzaklaştır. Kaya bir miktar açıldı. Ancak çıkılacak gibi değildi. İkincisi şöyle dedi: Allah'ım, amcamın bir kızı vardı ki onu herkesten çok seviyordum. Ona yaklaşmak istedim ama yanaşmadı. Derken bir yıl kıtlık olmuştu ve o da dara düşünce bana geldi. Kendisini bana teslim etmesi şartıyla ona yüz yirmi altın verdim. Kabul etti. Ona yaklaşmaya muktedir olunca Allah'tan kork, haksız yere mührümü bozma dedi. Ben de derhal bu çok sevdiğim kızdan uzaklaştım. Allah'ım, eğer bu işi sırf senin rızanı kazanmak için yapmışsam, içinde bulunduğumuz sıkıntıyı bizden defet. Kaya biraz daha açıldı ama yine de çıkamıyorlardı. Üçüncüsü şöyle dedi: Allah'ım, ben işçiler tutmuş, ücretlerini vermiştim. Fakat biri ücretini almadan çekip gitmişti. Onun ücretini işlettim. Öyle ki onun bu ücretinden bir hayli mal birikti. Bir zaman sonra bu işçi bana geldi ve "Ey Allah'ın kulu, ücretimi ver" dedi. Ben de şu gördüğün deve, sığır, koyun ve köle, onların hepsi senin ücretinden çoğalmıştır dedim. Ey Allah'ın kulu, benimle alay etme dedi. Seninle alay etmiyorum dedim. Bunun üzerine adam hepsini aldı ve önüne katıp götürdü. Geride hiçbir şey bırakmadı.
Allah'ım, eğer bunu senin rızanı kazanmak için yaptıysam bizi olduğumuz şu sıkıntıdan kurtar. Kaya tamamen açıldı ve onlar da yürüyerek çıktılar. Kıssadan alınacak dersler ve ibretler. bir. Allah Azze ve Celle'ye dua ederken salih amellerle tevessül etmek caizdir. Yine Allah'a onun güzel isimleriyle dua etmek de bir başka Müslümanın duasıyla tevessül etmek de bil ittifak caizdir. iki. Ana baba hakkının önemi. Anne baba hakkı Kur'an'da Allah Azze ve Celle'nin hakkından sonra defaatle emredilmiştir. Yüce Rabbimiz Tebareke ve Teala şöyle buyurur: Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anaya babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa, sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim, tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı. Mağarada mahsur kalan adamlardan ilki anne ve babasına yaptığı iyilikle Allah'a tevessülde bulunmuştur. Zira bu iyilik Allah katındaki en makbul salih amellerdendir. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle demektedir: Ana babaya iyilik yapmak kadar Allah azze ve celle'ye yaklaştıran başka bir amel bilmiyorum. üç. Zinadan kaçmanın, iffetli olup namusu korumanın faziletli bir amel olup, insanın imkan varken zinadan kaçmasının çok faziletli bir salih amel oluşu. Bu tiksinç günah ahir zamanın en büyük fitnelerinden bir tanesidir. Öyle ki bu kötü fiiliyatla nesiller bozulur, toplumda ahlaksızlık kök salar. Rabbimiz şöyle buyurur: Zinaya yaklaşmayın. Zira o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur. Zinadan kaçınan ve bunu yalnızca Rab Teala'nın rızası için yapan kimse, kıyamet günü hiçbir gölgenin bulunmadığı o sıkıntılı günde Allah'ın arşının gölgesinde gölgelendirilir. Zina ne kadar iğrenç ve büyük bir günahsa, ondan kaçınmak ve uzak durmak da öylece faziletli ve büyük bir ameldir. dört. Emanete sahip çıkmanın, çalıştırdığı insanların haklarını korumanın ve Müslümanların işlerini onların yararına olacak şekilde görmenin fazileti.
Üçüncü adam kendisinde alacağı kalan işçisinin ücretini emanet olarak saklamış, bu ücreti saklamakla da kalmayıp onun adına o ücreti işletmiş ve çoğaltmıştır. Hak sahibi kendisine geldiğinde adamın hakkı olan miktardan çoğalttığını da eksiksiz bir şekilde vermek gibi bir erdemlilik göstermiştir. Emanete hıyanet etmek nasıl büyük bir günah ve münafıklık alameti ise emaneti muhafaza ederek hak sahibine ulaştırmak da öylece faziletli bir amel ve mümin ahlakıdır. Bu kıssa kişinin çalıştırdığı insanların haklarına sahip çıkmanın Allah katında büyük amellerden oluşuna delildir. beş. Allah Subhanehu ve Teala kullarının dualarına icabet eder. Kul Rabbine dua ederken kul olduğunun bilincinde olmalı, samimiyetle istemelidir. Samimiyetsiz olan, sadece belli bir parolayı yerine getirmek adına belli sayıda okunup kabul olunması beklenen dualar, müstecap dualar değildir. Salih dua, Rab ile kul arasındaki bir bağdır. Rabbimiz şöyle buyurdu: Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler aşağılanmış bir halde cehenneme gireceklerdir. Dua, Rab ile kul arasındaki tüm mesafeleri kaldırır. İmam Ahmet'e Allah'ın arşı ile aramızdaki mesafe ne kadar diye sorulduğunda şöyle cevap verdi: Sadık bir kalpten çıkan salih bir dua kadar. Kardeşlerim, bilelim ki Allah bizlere şah damarımızdan daha yakındır. altı. Nefsimizi muhasebe edelim. Bizler bu şekilde zor bir durumda kaldığımızda Rabbimize kendisiyle tevessül edeceğimiz salih amellere sahip miyiz? Yerine getirmemiz elzem olan ibadetlerin de dışında Allah'ı memnun etmek için sadece O'nun muttali olduğu hangi iyilikleri işledik? Aksi takdirde ölüm anı gelip çattığında eyvah edip duran kişinin ahvalini yaşayacağımız kesindir. Bu kimselerin durumunu Rabbimiz şöyle beyan ediyor. Nihayet onlardan birine ölüm gelince Rabbim beni dünyaya geri gönderiniz ki terk ettiğim dünyada salih bir amel yapayım der. Hayır, bu sadece onun söylediği boş bir sözden ibarettir. Onların arkasında tekrar dirilecekleri güne kadar bir berzah vardır.